İlk iki atışta atamadım. Çok strese girdim. Sonra üçüncü atışımda sağ 90'a gol attım. Orada bir zaten heyecan başladı. Sonra ikinci vuruşumda yine sağ 90 yuvarlaktan geçirdim. Sonra üçüncü atışta girdi çıktı ama yine girip çıktığı için yani kazanmış oldum.
Al bakalım formanı. Kazandın, bravo sana. Teşekkürler, kazandın.
Zor oldu ama başardım. Mutluyum.